Selamlar Her Şey NBA ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Serilerin 7. maçları sona erdi. Abi Minnesota Denver'ı orada yendi. Indiana Knicks'i orada yendi. Dallas bitirdi. Acayip bir konferans finalleri bizi bekliyor.
Evet.
Düşüncelerin neler?
Valla bir kere hani tabii bütün ev sahiplerinin kazanamadığı bir gün oldu. Bir de çünkü memleketimizde de derbi vardı ama genel anlamda Denver Nuggets'ın performansı veya daha doğrusu Timberwolves'un 20 sayıdan dönüşü beni çok şaşırttı.
Evet. Evet.
Yani çok önemli bir kazanım elde etti Timberwolves. Hanesine çok büyük bir artı yazdı. Çünkü franchise'ındaki daha ikinci konferans finallerine çıkışı oldu.
Evet. 2004.
Tabii yani Minneapolis şehrinde evvelden Lakers varken edinilen bazı başarılar var ama Timberwolves franchise olarak bir tane işte Kevin Garnett'li olması lazım. Konferans finali var.
Evet.
İşte bir de bu oldu ikincisi. Haliyle kendilerini tebrik ediyorum. Ben açıkçası bu kadar istekli bir oyuncu grubunun son şampiyonu yenmesine de çok memnun oldum. Hani onu söyleyeyim. Çünkü olabilir. Hani mesela bir sakatlık olur, başka bir şey olur ya farklı bir takım gelir yenerdi vesaire falan. Öyle değil. Hani direkt olarak hak eden, ısıran, basan, istediğini sahaya çok iyi yansıtan bir takım aslında zafere ulaştı.
Doğru.
Ben açıkçası hani Mavericks karşısındaki performanslarını da çok ilgiyle takip edeceğim. Yani geçebilecek gibi olduğunu da şimdiden zaten söyleyeyim ama genel anlamda çok üst düzey bir performans gösterdiler kazandıkları 4 maçta.
Zaten abi bir de şöyle bir gerçek var. Minnesota yani 4-3 yendi ama 3 maçı Denver'da yendi.
Tabii.
Yani çok acayip bir seri oldu.
Evet.
Bir yandan baktığımızda Denver'da yani 90 sayı attılar ve Jokic ile Murray 34-35 sayı toplamda.
Evet. Takımın kalanı hiç giremedi. Hiç giremedi.
Ama Minnesota'ya baktığında çok daha farklı bir dağılım vardı ve 20 sayıdan geri döndüğünde Nuggets aslında bir 16-0'lık bir seri yakaladı.
Evet.
Ama onun ardından
Timberwolves 16-0'lık seri yakaladı.
yok Nuggets şey yani ilk çeyreğin sonu ve ikinci çeyreğin başı 16-0'lık yakalamıştı.
Özür dilerim. Tam tersi. Ben o anlamda diyorsun.
Sonra Minnesota baktığım zaman kaç yaptı? Böyle bir 31'e 12'lik, 31'e 9'luk gibi bir net bir skor elde etti. Ama sanki bir Karl Anthony Towns'a ve Jaden McDaniels'a gene değinmemiz gerekecek bu maç özelinde.
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi ilk beşlerin ağırlığını yan yana koyduğumuzda birbirlerine denk düştüğünü ben yine de düşünüyorum. Çünkü Jokic Murray ikilisi herhangi çıkarabileceği bir ikiliden daha önde Timberwolves'un. Fakat dediğin gibi sonuçta basketbolda sahadaki 5 kişiyle oynanıyor. Ve bilhassa tabii Jaden McDaniels gibi X faktör tabirinin hakkını sonuna kadar veren bir isimle oynadığınızda bu oyunu tabii ki şansınız oluyor.
Evet.
Yani Milwaukee Bucks'ın da şampiyon olduğu kadroda veya işte geçen sene Denver Nuggets'ın şampiyon olduğu kadroda yan parçaların verdiği efor nasıl yüksekse Bugün Jaden McDaniels aynısını veya mislini sahaya yansıtabildi.
Yani üçlüğü var.
Çünkü
Saha içi isabeti yüksek. Top çalma yapıyor, blok yapıyor. Şey olarak maçta Timberwolves adına en skorer iki oyuncudan birisiydi. Karl Anthony Towns'la beraber.
hı hı. Evet.
Ve Karl Anthony Towns zaten 3. çeyrekte bayağı bayrağı götürmüştü. Dikkatini çektim bilmiyorum. Rudy Gobert'in bir tane sayısı vardı. Böyle fade away gibi. İşte boyalı alanın şöyle çaprazından sol çaprazdan atıyor.
Hı hı hı.
Anthony Edwards'a Karl Anthony Towns maçın ardından şey demiş. Ya onu attıktan sonra dedik ki biz bu maçı alacağız <laughs> diye düşündük demiş.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani bu herif onu atıyorsa gibi yani.
Ama hakikaten Gobert, evet. Yani Gobert onu attığında <laughs> ben de o hissiyata kapılmıştım. Diğer tarafta Mike Conley hani 10 sayı attı ama kritik basketler buldu.
Kritik 5 tane basketbol. Gerçi bir tanesi üçlüktü galiba ama.
Üçlük ama hakikaten yani tam böyle yani kırılım anlarında yaşanan hadiselerde gerçekten enteresan bir takım.
Şu.
Yani böyle savunma yaptıkları sürece yani çok finale doğru çıkarlar ya.
Yok.
Yani çok tutulacak gibi durmuyor.
Öyle öyle. Öyle şimdi hani eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hani babam da bununla ilgili çok böyle espri yapar ya hani tam o esnada şey diye. Her neyse Luka Doncic gibi bir oyuncunun karşısına atabilecekleri çok fazla savunma silahları var.
Evet.
Tabii ki aslında hücum anlamında da belirli bir üretkenliğe sahip oldukları için bunun kıymeti var. Yani Karl Anthony Towns'a şimdi sen değindin. Tabii Karl Anthony Towns lige geldiğinde daha böyle bir unicorn havasındaydı. Direkt olarak takımını alıp taşıyacak oyuncu beklentisi vardı kendisinden.
Doğru.
Onlar bekleniyordu. İşte Nikola Jokic gibi, yani Antetokounmpo gibi bir isim olsun deniyordu. Ama huyu, tabiatı buna çok yatkın bir arkadaş da değil demek ki Karl Anthony Towns. Ama bu şekil bir rolde, yani bir takımın ikinci hücum üreticisi veya belli maçlardaki birinci hücum üreticisi yönünde ve ana savunma mihenk taşı değil de, denge noktası değil de destekleyici bir parça olarak, hani negatif yazmayan bir parça olarak oynadığında gerçekten çok verimli bir oyuncuya dönüşüyor gördüğümüz kadarıyla.
Aynen öyle.
Tabii bu yapı biraz daha böyle niş de bir yapı. Basketbolun temel doğrularını iyi sahaya yansıtan, işte rakibi kitleyen, boğan bir yapı. Onun haricinde de doğru hücum şemalarıyla bilhassa işte köşe üçlüklerini yakalamaya çalışan, tabii kendi atletizmini de doğru değerlendiren Anthony Edwards gibi isimler üzerinden bir takım. Oyun sıkıştığında Mike Conley'e topu verip daha farklı şeyler üretebilmesine de olanak sağlayan bir oyun şemaları var. Ama yine de şunu söylemem lazım. Hani ilk 5'lere değindim ya. Kadroyu biraz daha genişletip 7'ye çıktığımızda zaten Naz Reid ve Nickeil Alexander-Walker'ın etkisini, katkısını çok net görüyorsunuz.
Kesinlikle. Zaten Naz Reid de yani maçı aslında perçinleyen o hücum reboundunu alıp smacı bastı.
Evet, evet.
Onun haricinde ha tabii şu şekilde bir smaç bastı ya.
Orada çok döndü. Orada çok döndü. Oraya hani tamam. Oraya kadar ya evet yani şey de var. Şimdi ben döndü derken tabii hani momentum açısından da diyorum.
Evet.
Tabii ki o esnada yine Timberwolves daha öndeydi. Yani hissiyat olarak daha öndeydi ama o smaçla beraber bir anda böyle hani sahaya giren, işte birbirini iten, işte hadi oğlum kazanıyoruz bu maçı havasında.
Tabii ki öncesinde blok da koydu Naz Reid.
Evet.
Yani yapılacak her şeyi yaptı. Ve benim aslında şaşırdığım hadise de şu. İstatistiklerin hemen hemen hepsi Denver Nuggets'tan yanaydı.
Ama çok büyük farkla değil ya.
Şöyle yani mesela yok yok şeyde maç esnasında mesela ilk yarı bittiğinde 15 sayı farklı öndeydi ya Denver Nuggets.
Maç öncesi mi diyorsun? Ha yani evet.
NBA tarihinde 7. maçta hiçbir takım 15 sayıdan maç vermemiş. Yok bakıyorum işte Indiana Pacers da öyle kazandı. O öyle kazandı. Allah Allah diyorum hani hakikaten şu an istatistikler öyle gidiyor ama 3.
Ama
çeyreğin özellikle böyle 3-4. Dakikasından itibaren dedim oyun gidiyor. Ufak ufak değişiyor.
gidiyor yok.
Çünkü çözüm üretememeye başladı.
Tabii.
Timberwolves gerçekten savunmada boğmaya başladı. Hücumda da atamayınca Denver iş başka noktaya geldi.
Valla ben şöyle söyleyeyim. Yani genel anlamda bu tarz maçlarda aslında dikkat etmek gereken hadise sonuçta bu futbol müsabakası değil. Yani topu aldım, eritmeye başladım veya topu attım rakibe, ben bekliyorum, karşılamaya çalışıyorum kardeşim. Böyle bir olay yok yani. Basketbolun oyun dinamiği sizin her bir sonraki pozisyonda topu elinize aldığınızda 24 saniyeyi geçirmenizi bir şekilde de işte topu karşı potaya gönderip bir sayı üretebilmenizi gerektiriyor.
Evet.
Haliyle çok aktif kalmanız lazım. Yani futboldaki gibi veya başka sporlara da tabii örnek verebiliriz. Reaktif kalarak neticeye gitmek mümkün değil. Şimdi bu tabii oyunun oynanış tarzını veya işte geçtiğimiz videolarda da yanıtladığımız işte izleyici yorumlarına da gidebiliriz. Geri dönüşleri çok biraz daha kolaylaştırır hale geldi. Çünkü ne var? Yani neticede siz tamam bir sayı yediniz, aldınız, tekrar bir şey yapmanız lazım. Yapamadığın topu rakibe veriyorsun. Şimdi Timberwolves inanılmaz hücum etmedi bugün ama Denver Nuggets esas gücü olan hücum becerisini hiç sahaya yansıtamadı. Bilhassa işte o işte 20 sayıdan dönüşün olduğu, senin dediğin 31-9 veya 31-12'lik serinin olduğu esnada.
Evet. Hiç hiç yoktu ya piyasada. Ki Murray iyi başlayıp sonrasında kendi ritmini de artık kaybetmişti.
Ha şimdi işte o yüzden de şey önemli. Yani genel anlamda senin sahaya çıktığında her zaman için işlerliğini kaybettiğin noktada da üretebileceğin bir çözümünün olması lazım. Denver Nuggets demek ki bunu artık Minnesota Timberwolves karşısında en azından ortaya koyamadı. Çünkü onlar da gaza çok basmıştı 3 maçta. Fakat seri bittikten sonra biraz daha aklı selimle düşündüğüm zaman şunu fark ediyorum. Takımca, takımın enerjisi ilk iki, daha doğrusu kazandıkları ilk iki maçtaymış. Üçüncü maç çok ekstra bir Nikola Jokic performansıyla gelmiş.
Tabii onu oyuncu kazandırdı. Oyuncu maçı.
Yani işin geldiği nokta o olmuş. Ben çünkü nitekim hani bu bir sonraki konuşacağımız maçla da paralel New York Knicks'in kazanacağını, Denver Nuggets'ın kazanacağını düşünüyordum.
Hı hı.
Her ikisi de gerçekleşmedi.
Tabii bunlarla ilgili hani oturup da şey de demenin çok anlamı yok. Hani Nuggets büyük dersler çıkarıp daha da hazır gelsin filan gibi değil. Çünkü Timberwolves hani kapakta da kullanacağımız gibi yeni bir model, yeni bir tarz, yeni bir çağ açtı.
Tabii tabii.
Ve tabii bunlar da her sene tekrar ediyor. Yani bir Bucks
Ya ediyor, trendler değişiyor ama zaten Denver açısından ben şeyde sıkıntı görmüyorum.
tabii.
Senin de zaten böyle bir MVP adamı varsa sen bir şekilde buraları oynarsın.
Tabii tabii. Tabii.
Çünkü Nikola Jokic ile ilgili de şuna değineyim abi. Bu sezonu 26.4 sayı, 12.4 rebound, 9.0 asist. E, şeyde lig genelinde double double anlamında ikinci sırada bitirdi. Bir de tabii o canavar Sabonis vardı. Triple double'da da ikinci sırada bitirdi. All-Star'a seçildi, MVP seçildi. Jokic kendi kariyeri anlamında bence güzel bir sezonu gene geride bıraktı.
Tabii Denver Nuggets açısından da yine iyi bir sezondu. Zaten şöyle söyleyeyim.
Ha tabii.
Bu aslında NBA finalleri gibiydi. Yani veya finallerinin bir tık altındaydı.
Çok üst düzey dedi.
Yani eşleşmenin birbirine denk oluşu bakımından bilhassa. Şimdi tabii Dallas Mavericks karşısında dediğim gibi Minnesota Timberwolves'u tekrar güzel bir görmek istiyorum.
Hı hı hı.
Yani Mavericks de vites arttırarak gidiyor. Ben yine de üstün geleceğini, yani gelebileceğini düşünüyorum Timberwolves'un. Ama karşı tarafta da yine topla çok acayip işler çıkarabilen bir ekip olduğu için bakalım yani birbirlerine daha farklı iki ekibin, ekolün mücadelesini izleyeceğiz.
Yok, doğru doğru abi hakikaten. Gelelim istersen abi diğer eşleşme. Dün akşam oynanan gene New York Knicks Indiana Pacers maçı. Aslında ilk yarısını biz beraber izledik. Sonra <laughs> ikinci yarılarda ayrıldık.
Hı hı.
Yani baktığımızda hakikaten New York oyuna giremedi diyeceğim.
Tabii hiç giremedi.
Ama bir yandan da Indiana Pacers yani bir ara %80 saha içi isabetle oynuyordu. Yani adamlar kaçırmadı ya neredeyse. Maçın sonunda da bitirdiğinde yani %67.1 ile noktaladı. NBA tarihinde böyle bir şey yok.
Ama
Düşün, en yüksek saha içi isabet oranı.
işte hani artık Knicks'in de hani pili bitti veya depodaki yakıt bitti.
Yani öyle bir maç izledik.
Yani senle şimdi neyi konuşuyorduk biz işte maç oynanırken?
Ya çok normal.
E kardeşim bu takım öyle veya böyle takasla işte OG Anunoby'yi getirmiş, Bojan Bogdanovic'i getirmiş. Bir de kendi ilk beşinde orijinal olarak Mitchell Robinson'ı var, Julius Randle'ı var.
Evet.
E şimdi bunların her biri aslında ilk 5 çıkabilecek veya hadi bir tanesi yedekten gelecek bir isimdi. Sen sonuçta buna göre bir kadro yapılanması içerisine giriyorsun. E o sakatlanıyor, bu sakatlanıyor, şu gidiyor, yok onun dirseği, bunun bilmem nesi. İşte Josh Hart'ı koy 58 dakika oynasın, Donnie DiVincenzo 48 dakika artı uzatmalar oynasın gibi bir yere geliyor ve artık o da sürdürülebilir olmadı son maça kadar geldiğimizde.
Doğru doğru. Peki son maçta gördük aslında Josh Hart'la OG Anunoby'nin oynayıp oynamayacağı belli değildi.
Değildi.
Hart oynadı. Anunoby yoktu.
Yine özveriyle oynadı ama işte yani bir yere kadar.
Ha. Jalen Brunson da son çeyrekte aslında sol elinden yaşadığı sıkıntıdan dolayı oyundan çıkmak zorunda kaldı.
Yani.
Ha, maç kopmuş muydu? Kopuyor gibiydi artık. Yani az bir süre yoktu aslında.
Yani evet.
Gene bir süre vardı ama artık bitmişti her şey.
Yok yani zaten ilk çeyrekten itibaren Pacers daha Baskılıydı ama Pacers tabii daha diriydi. Daha sağlam vaziyette sahadaydı.
Evet.
Hak ettiği bir galibiyeti de aldı yine. Hani onu da söyleyeyim. Çünkü ben mesela daha yine ters yönde bir yorum yapmıştım ama oraya doğru gitmedi.
Ama zaten gitmeme sebebine baksan abi ilk yarıda Pacers saha içi isabeti %76.3.
%107 gibi falan hissettim ben izlerken.
Aha, üçlükte %66.7.
Öyle öyle.
Hani gitmemesi de normal bence.
Ya
Yani ben hakikaten böyle bir şut performansı izlemedim. Ve yani yani bazı şutları anlarsın.
kaçırmayacak gibilerdi.
Hani tam bunu atarsın karşına. Tam bu da olur da yani hakikaten her şeyi attılar ya. Yani %76 ne demek abi? Yani 4 pozisyondan 3'ü sayı yani.
Bir tane mesela tabii Andrew Nembhard'ın bir tane basketi vardı. Şimdi aklıma gelen ters turnikeli falan. Hani ne oluyor anasını satayım diyerek izledik.
Ha, tabii yok doğru.
Ya o yüzden çünkü girdi yani kapattı artık falan diye.
Ki o esnada Knicks adına ilk ikinci şey yani aman ilk aman ikinci çeyrekte sadece Alec Burks bir performans sergiliyordu bir ara yani. O tutunmaya çalışıyordu.
Ama tabii işte sahada olan 5 çok çözüm üretebilecek bir 5 değildi. Bir de neticede şunu yapmaya çalıştı Indiana Pacers.
Tabii.
Yine basketbolun doğruları diyelim hadi ki. Rakibin esas oyuncusu Jalen Brunson ve topu getiren adamı ön alanda baskı yapıp mümkün olabildiğince yorarak karşısına potaya gitmezden evvel daha fazla vücut çıkararak biraz daha yavaşlatmaya çalıştı ve başardı da.
E tabii.
Yani 6 saniyede geçeceği yeri belki 7 saniyede, daha doğrusu 3-4 saniyede geçeceği yarı sahayı 6-7 saniyede geçmeye başladı. Geliyor yarı sahada, ondan sonrasında genelde ikili sıkıştırmaya doğru elinden topu geç noktada çıkartacak şekilde baskı uyguladılar filan.
Tabii tabii.
Tabi Knicks'in saha içi yerleşimi de çok müsait değildi buna. Yani köşe üçlü işte kanat tarafı vesaire falan iyi yerleşemedi. İçeriye girdiğinde bilhassa Brunson oraları güzel göremedi. Yani pas kanalını da iyi tıkadılar filan. TJ McCollum'un tabii ki biraz daha bir performans. TJ McConnell bu arada. McCollum nereden çıktı bilmiyorum.
<laughs>
Onun iyi bir performans oldu. Sabah 6.30'da oluyor böyle.
E olur canım bir şey olmaz.
Yani yapacak bir şey yok. Onlar ama hani biraz daha pas kanalını iyi tıkayarak işte post-up'ta Brunson'ın karşısında iyi durarak filan maçın gerginliğini hiç yaşamadan bence bitiriş çizgisine doğru geldiler.
Tabii. Doğru. Zaten abi hazır andın TJ McConnell'ı yani hakikaten yani adam da bilmiyorum yani yedek point guardlar arasında herhalde şu ara en iyi olan oyuncu ya.
McCollum.
Her şeyi yapıyor.
Tabii.
Adam yani sayısını atıyor ve attığı sayılar da yani saçma sayılar da atıyor hakikaten.
Meziyetli.
Yani havada asılı kalıp şöyle bir turnike atayım. Reboundunu alıyor, top çalmasını yapıyor, uyanık birisi. Gerçekten Pacers'taki bu oyuncu profili de enteresan. Jalen Brunson demişken abi yani aslında bu sezonu şöyle bitirdi. Kariyer anlamında en yüksek sayı şeyine ulaştı. 28.7 sayı.
Asiste kariyer rekoru kırdı 6.7. İlk defa All-Star yaptı. 5 defa 40 sayı barajını geçti playoff'ta. 61 sayılık bir maçı vardı. Bence Knicks adamını buldu. Artık bir şekilde sakatlığı önlerlerse önümüzdeki yıllarda da buraları oynar diye tahmin ediyorum.
Öyle öyle. Yani üzerine franchise kurulabilecek bir oyuncu.
Öyle öyle.
Israrlı, ısıran, işte baskılı oynayacak bir takımın ana parçası ve bize çok güzel bir playoff yolculuğu da izletti Knicks bence.
Yok kesinlikle.
Keyifliydi. Buradan sonra Doğu'da daha zaten hani neler olur onu da görürüz. Ama
Indiana tarafından da şuna ben sevindim. Aslında güzel takaslar yapıldığı vakit 2014'ten itibaren ilk defa aslında konferans finallerine çıktı.
evet.
Arkadaşlarımız baksınlar 2014'teki o Indiana kadrosunda hakikaten net isimler var. Geçen videoda da konuştuk. Paul George'un var, Danny Granger'ın var mesela. Bu iki isim de vardı. Şimdi bak sen güzel bir takas yapınca tık hemen kendini bir anda konferans finaline ortam da buna el verdiyse atabiliyorsun işte.
Bir de şey diyecektim hani 7-2 yani 7 feet 2 inçlik boyuna rağmen pota altında smaç vuramayan deve kardeşimiz Roy Hibbert da vardı orada.
Roy Hibbert.
Evet yani o
Kaç numaraydı? 55 miydi? Neydi?
galiba öyle bir şey. İyi hatırladın. 55 numara olması lazım.
Olabilir.
Smaçlayamıyordu falan. Ben bayılıyordum ona ya.
Evet. Ensesi daha şöyleydi.
Ha kardeş 2.17 boyum var. Hani öyle bir pozisyonda vur geç bilmem ne falan ama yok yani NBA için baktığımızda tabii biraz düşük profil kalıyormuş aslında.
Evet, yok. Evet. Doğru abi. Ve gelelim abi diğer eşleşmeye. Aslında seriyi kapatan o isim demiştik. Kyrie Irving için.
Evet, tam o kapatmadı ama yine iyi oynadı tabii.
Ama yani istatistik olarak şaşırtmadı kendini. 14-0'a getirdi.
Hı hı.
Dallas Mavericks de aslında Batı Konferansı'nda ilk finale çıkan isim olmuştu. Ama sanki Thunder için de güzel bir serüven oldu.
Güzel bir serüven oldu ama mesela şey çok enteresan değil mi? O kadar oynuyorsun falan aylarca. Yolculuk şeyde sonlanıyor. PJ Washington'ın serbest atışlarında.
Evet.
Yani sen aylarca oyna et bilmem ne çizimler şunlar bunlar falan.
Bir de o serbest atış taktiği de hakikaten <laughs> biraz sinir bozucu ama yapacak bir şey yok.
Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Sporun doğası bu.
Zaten ama esas hata şeyde olmadı mı? Koç hatalı bir challenge kullanıp bir molasını orada harcadı.
Doğru.
Yani biraz ona kurban gitti. OKC çok yakındı zaten. Yani maçın sonunda da olduğu üzere, oradan da görüleceği üzere OKC seri boyunca çok yakındı.
Yok bu seri diğer şeye göre, eşleşmeye göre Batı'daki daha yakın geçti.
Neticelendirebilirdi. Daha yakındı. Evet. Yani çünkü Denver Nuggets Minnesota Timberwolves'ta her maç biraz daha diğer tarafa uzayarak, açılarak gidiyordu.
E tabii yani Denver bir kere 6.
Hani bilhassa ikinci maç falan.
maçı 45 sayı farkla kaybetti ya yani öyle açıktı.
Evet, evet.
Peki abi yani Luka Doncic, Kyrie Irving ikilisi. Kyrie Irving de hatırlarsan 2017'den itibaren ilk defa Batı Konferans finali oynuyor.
Tabii.
Dallas yönetimine bakıyorsun son 3 sezonda iki kez buralara çıktı. Düşüncen ne bu konuda?
Yani Mavericks iyi bir franchise. Çok iyi yönetilen, işte doğru oyun kurgusunu o sahaya yansıtabilecek teknik kadroyu bir araya getirebilen.
Senelerdir de aslında buralarda bulunmayı hak eden bir franchise bence.
Hı hı.
Dediğin gibi yani 4 senede 2 tane konferans finali ve oyuncu grubunun da tabii kademe kademe değişip belli isimlerin aynı kaldığı bir yapıda da ama devam ettiğimiz takdirde iyi bir yönetim başarısı olduğunu burada görebiliyoruz.
Evet.
Tabii ki mesela oyuncuların zaman çizelgeleri de birbiriyle uyuşuyor. Yani bilhassa şu an. Çünkü Luka Doncic ile Kyrie arasındaki yaş galiba 7 olması lazım. Kyrie 92'li.
7 ve açıklamaları gördün mü? Hem Doncic hem Kyrie'nin birbirleri hakkında yaptığı. İşte İşte Kyrie diyor hani Doncic bana çok iyi geldi.
Kyrie'ninkini gördüm. Aha.
Ondan sonra Luka da diyor ki o bana <laughs> işte abilik yapıyor filan.
Bromance.
Çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten birbirlerine de hakikaten değer veren bir ikili.
Yarenlik ediyor tabii. Yani sen 82 maç içeride dışarıda oynayacaksın. Ondan sonrasında işte böyle playoff'lara geldiğinde de bir 17-20 maç oynayacaksın.
Tabii.
Böyle kafa açan bir adam da olmaz.
Hayır, doğru doğru.
Mesela bir ikili vardır. Şimdi size çok bomba bir ikili vereyim saat sabahın bilmem kaçında.
7,5 şu an.
Dwight Howard 7.5 mu olmuş?
Evet.
Dwight Howard, James Harden. 2013 Houston Rockets. O kadrodan bir şey çıkmasını bekliyorlardı. Yani toplam IQ'ya göre bir düşünün.
Evet.
Hani aritmetik ortalama alın falan.
Bir de o zamanki James Harden'ın IQ'su.
O zamanki James Harden tabii o zamanki narsist Dwight Howard'dan filan ne çıkardı acaba diye düşünmek lazım tabii bunları.
Evet.
O yüzden <laughs> oyuncuların yaş aralığının işte tecrübe profilinin birbirine denk gelmesi lazım. Bu hani herhangi bir iş yerinde bile böyledir bu arada. Yani siz kafanıza göre diyelim ki işte bir ekip oluşturmaya çalışıyorsunuz. 6-7 kişilik bir işte developer ekibi olsun veya hadi bir mimarlık ofisiniz olsun, başka bir şey falan. Ya herkes çok yetenekli bilmem ne ve birbirine denk yaşlarda yürümez o. Çünkü birbiri arasında kim üstün olacak? Ben mi baskınım, o mu lider, ben mi alfayım falan bir sürü sorun devreye girer. Veya işte daha farklı meziyetlerin birbirinin üzerine örtüşebilmesi lazım. Şimdi Luka ile Kyrie yan yana geldiğinde hatırlarsın ki Kyrie Brooklyn'den gideceği zaman işte konuşuluyordu. Orası mı olur, burası mı olur falan diye. Tabii bizim kadronun diğer kısmından da range'ler falan böyle hasta Lebronistalardır.
Evet, doğru doğru.
O mesela takas gerçekleştiğinde ne demişti, böyle öfkeyle falan mesaj atıyor Madrid'den. Ya bak göreceksin oğlum, bunlar oynayacak zaten bir şekilde falan diye. Değil mi?
Tabii tabii.
Yani neticede tam ilk sene oynamadılar ama ikinci sene oynuyorlar, oynar pozisyona geldiler.
Gayet oynar canım.
Yani sonuçta çünkü bunlar birbirini tamamlayabilecek parçalar. Oyun zekası olan isimler falan hakkını verdi yani.
Aynen öyle. Abi OKC tarafına bir yandan Shai Gilgeous-Alexander'ın şu istatistiklerini vermek istiyorum. Çünkü beni hakikaten etkiledi. 32,5 sayı, 9 rebound, 5,5 asist, %48 saha içi isabeti, %50 üçlük, %94 serbest atışla noktaladı aslında bu Dallas'a karşı olan eşleşme. Yani aslında yapabileceği her şeyi yapmış vaziyette. Chet Holmgren özelinde de bu playoff'u 15 sayı, 7.7 rebound ve 2.8 blokla noktaladı.
Ya yaşları ufak ya. Hı hı.
Gayet iyi bir performans bence. Ben sadece sana şunu diyeceğim abi. Bu 3 elenen takımda senin için Denver'da hayal kırıklığı hangi oyuncu?
New York'ta hayal kırıklığı kim? Yani New York'ta aslında belki hayal kırıklığı olmayabilir çünkü adam kalmadı. Bir de şeyde kim? OKC'de kim?
Ben şöyle tam ters köşe bir yanıt vereyim. Benim bu takımlarda hiçbir hayal kırıklığı oyuncum yok.
İyi.
Bunu deme sebebim de ben Timberwolves'u yani gerçekten şöyle bir düşünüyorum objektif olarak nasıl yenebilirdin, nasıl aşabilirdin diye. Jamal Murray'nin iyi oynaması gerekirdi tabii bütün seri boyunca ama olmuyor. Yani çıkmıyor demek ki o performans.
Tabii.
Hani biz de böyle imansız bir şekilde talep etmek zorunda değiliz. Hadi oynayacaksın falan diye.
Tabii. Ucu ucuna bir istatistik kalıyor.
Ha, yani bir de karşı tarafın da hakkını vermek lazım. Yani kalkıp şimdi şeyi görüyorsun. Minnesota acayip hazırlanmış. Acayip sağlam bir takım. Çok kompleks bir takım. Ya öyle kolay değil. Hadi tamam Murray de iyi oynasın filan. Yani Jordan'ı getir veya rahmetli Kobe'yi getir. Eşleştir Jokic'le. Yani öyle olsa geçersin bu oyun kurgusunu. Ama onun haricinde o tarz bir adamın yoksa yok çıkmayacak yani o ortada.
Tabii tabii. Doğru.
Şimdi orada tabii o yüzden hani kalkıp Jamal Murray iyi oynasaydı yenerdi diyebileceğim bir şeyim olmuyor.
Yok yok.
Veya OKC'de de yani bu çocukların yaş ortalaması kaç? 22,5 mu?
Evet öyle bir şey.
Ya bildiğin NCAA takımı gibiler.
Bayağı ufaklar. <laughs> Tabii tabii.
Ama ona rağmen bayağı oynadılar. Ona rağmen mesela Timberwolves'un da karşısında olsalar, Nuggets'ın da karşısında olsalar en az iki galibiyet alırlardı. Ona ben ikna oldum. Yani ne oldu? Tabii ki mesela bazı maçlar Jalen Williams çok iyi değildi. Koç, teknik kadro bazı hatalar yaptı falan. Ama yine de mesela neticede kazandıkları ikinci maçta güzel karakter koydular ortaya. Öbür tarafta hani bilmiyorum yani Knicks'le ilgili de dediğim gibi Gazi Knicks cephesi zaten getirebildiği kadar getirdi.
Tabii tabii.
7. maça kadar. Dolayısıyla hani objektif olarak baktığımda karşılarındaki takımların hem istek, arzu olarak, hazırlık olarak falan çok iyi noktalarda olduğunu gördüğüm için benim gönlüm ferah.
Yok, doğru. Ben de hayal kırıklığı olarak sadece belki şey yani böyle bir taraftar özelinde bazen bazı maçlarda taraftarlara bir hayal kırıklığı derdim.
Hı hı.
Yani bu kadar olmanıza gerek yok.
Taraftar yani.
Bir de şey de çok enteresan.
Bir Amerikalı seyirciden çok fazla şey beklememek lazım ama.
Zaten Amerika'nın genelinden çok bir şey beklememek lazım.
Tabii.
Genelde oluyor ya böyle diyorlar işte alfabeyi sayın bakalım işte ülkelere göre hemen yazıyorlar.
Halk profili olarak yani.
Mesela adam full yapıyor kesin Amerikalı değildir bu filan. Yani direkt o etikette olmuş bir şey. Peki ya bir de şeyi soracağım. Arkadaşlarımıza aslında onu diyelim mi? Hani seri analizi üzerinde Batı Konferansı ve Doğu Konferansı olarak bir analiz çekelim mi arkadaşlarımız için? Arkadaşlarımız önce bence bir belirsin yorumlarda.
Evet.
Çünkü yani yoksa biz aslında gene aynı tempoda maç maç gidecek şekilde düşünüyoruz.
Hı hı. Seri belirleyip genelde muhtemelen de Batı Konferansı olur ama çekeriz yine.
Ama gene de ha tabii. Ama gene de istersen son olarak şeye değinelim. Hani seriler özelinde Dallas, Minnesota ve Boston, Indiana'yı düşündüğünde sen kimleri favori görüyorsun?
Valla Doğu'da Boston'ı biraz daha favori görüyorum. Ama hani Boston'ı favori görüyorum da finallerde favori görüyor musun? Yok, görmüyorum.
Hı hı.
Batı'da da Minnesota'yı daha favori görüyorum. Dürüst olmak gerekirse. Tabii ki işte şapkadan tavşan çıkarabilecek bir ekip. Mavs her zaman için bu var ama biraz daha hani artık Denver Nuggets'ı da yenebildiği için Ornitorenk Sever adlı izleyicimizin olur olur mu canım, yine yorum yapmıştı ya.
Hiç yok ya piyasada bu arada. Yapmış mı?
Kasım'dan beri filan söylediği gibi şampiyon olacak diye.
Ama şey mağlubiyetler esnasında yapmış mıydı? Ben orada görmedim.
Ya vardır, işi gücü bir şey vardır oğlum.
Ha, olabilir.
Yani herkes de sonuçta hani her şeyin bir bakalım Yavuz ne dedi falan, Murat ne anlatıyor, o şekilde izlemiyor olabilir yani.
Doğru. Ya olabilir.
Ama hani o takipçimiz çok uzun süredir söylüyordu. Ben hani o kadar uzun süredir de hani o şekilde baktığım zaman bu yolculuğa evet Timberwolves daha favori gibi gözüküyor. Bence hani finale de çıkarlarsa Boston veya Indiana karşısında daha üstün gelecek olan taraf Timberwolves olur diye düşünüyorum.
Bana da öyle geliyor. Yani şeyde Minnesota Dallas.
Olsun da zaten ya, niye yani, çok affedersin lafını kesin de Celtics 28 defa mı şampiyon olsun yani?
Ha, yok yok. Ha yok tabii.
Ya yok yani, ne yapacağım, bana ne, benim anam babam Boston'lı değil yani. Yani sonuçta bunlar da şey değil yani, böyle bir franchise şirket bunlar.
Yok tabii canım.
Yani kulüp gibi mesela Fenerbahçe gibi Fener başarılı olsun diye izlemiyorsun.
Tabii tabii.
Oyuncu kadroları herkes değişiyor sürekli filan.
E zaten artık hani benim normalde bağlandığım oyuncular olarak işte ne bileyim Doğu Konferansı'nda işte Dwyane Wade varken Miami'yi daha bir destekliyordum ya da Nowitzki olduğu için Dallas'tı.
Hı hı.
E şimdi tamam bu iki kulübü gene hani herhangi bir maça göre biraz daha ayrı desteklerim ama onlar işte artık o isimler de kalmadı bana çok hitap eden.
Ama kurum kültürü var. Bak söylediğin iki takımda da kurum kültürü var.
Ha tabii tabii.
Yani Mark Cuban o zaman da başkandı. Şimdi de başkan. Bu tarafta da Pat Riley var, Erik Spoelstra var. Bütün o teknik heyet bilmem ne falan olduğu gibi geliyor.
Doğru doğru.
Yani Heat kültürü desen tamam, bir karşılığı var.
Var var.
Ama hani Lakers kültürü yok. Hani o çok daha hep ışıltılı, en büyük adamı getireyim bilmem ne filan kafasındalar. Artık zaten biraz da o yüzden tıkanmaya başladı. Hem Lakers hem Celtics.
Doğru.
Yani Celtics tabii tıkanmadı da bu arada sürekli geliyor finallere bir yerlere.
Tabii yani adamlar mantıken 8 sezonda son 8'de 6 kez geldi de.
Ama yani şampiyon olmak anlamında düşünürsek
Tabii. Ben de abi dediğin gibi yani Porzingis'in durumu ve şeye bağlı Boston Celtics'i biraz daha önde görüyorum. Minnesota'nın da 6 maçta kazanacağını düşünüyorum. Tabii ki de hani iki seride 7 maçı uzayabilir çünkü oyuncular da artık yorulacağı için ve yani o tempoları kolay kolay kaldıracak isimler de yok.
uzayabilir.
Hani net bir şekilde ben 2 maç süpüreyim bir oyuncu performans 3. Yani bu oyunculardan bu çıkamayabilir. Normal. Çünkü herkesin ne LeBron ne Curry ne Durant ne bir şey. Çok normal. O yüzden yani iki seride de 7 maç da görebiliriz. Bakalım göreceğiz.
Tabii tabii, aynen öyle.
Evet abi başka diyeceğim var mı?
Başka yok. Bayağı dedik zaten ya.
Evet bayağı konuştuk. O zaman arkadaşlarımıza tekrardan ricamız olsun. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atıp bir de arkadaşlarına da önerirlerse ki önerdiklerini düşünüyoruz.
Evet, önerin ya valla.
Çünkü kemik kitlemiz güzel bir kıvamda duruyor.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İyi haftalarınız olsun. Görüşmek üzere.